İnşallah çok memnun olduk.
Allah
Öne, önemli bir müdahale olmuş.
Çok iyi.
Zamanında bir müdahale olmuş.
Çok şey.
Bu müdahaleyle birlikte inşallah vücudunda herhangi bir şey kalmadan
Evet. Allah çok sizden
Tamam.
hadi çok şükür inşallah.
şey
Tamam sen şey yap.
hepinizden sağ olun.
Evet.
Allah razı olsun. Devletimizden Allah razı olsun.
Müdür, müdür, sayın müdürüm, biz de işte e, zaten görüştük. Şimdi dört tane yatak gitmiş orada. Allah şifa versin.
İnşallah hadi. Hadi. Allah'ım sana.
Evet. Peki hadi bakalım Allah şifanı versin inşallah.
İnşallah hadi.
Hastamız yaklaşık bir hafta önce e, sağ şah damarın tıkanması ve e, beynin sağ tarafına ciddi bir e, pıhtı atması nedeniyle bilinci kapalı olarak geldi. Biz e, acil işleme aldık. E, anjiyosunu yaptık. Önce şah damarını, sonra beyin damarlarını açtık. Artık amcanın herhangi bir elinde kolunda bir e, sıkıntısı kalmadı.
İnşallah.
Bir miktar konuşmasında var. O da yavaş yavaş açılacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah açılacak ve amcam e, hayata tam anlamıyla geri kazandıracağız.
Hadi. Yapın. Çok.
Babam aniden rahatsızlandı. E, dilinde felçlik görüldü. yüz on ikinin sayesiyle acil müdahale edildi. Bu hastaneye, Afyon Devlet Hastanesi'ne geldik.
Ha.
E, başta başhekimlik olmak üzere ve Said Hocam'ın katkılarıyla, başarılarıyla hastamızı Allah'a şükür hayata döndürdük.
İnşallah şey.
Hepsinden Allah razı olsun. İlgilendiler. Çok sağ olsunlar.
Hanım çok iyi Allah'a şükür. İyi Allah'a şükür. Şey.